Abi, bir trader'a uzun vadede strateji ve teknik analizden çok diğer faktörlerin kazandığını düşündüğüm için hiç fazla şey öğrenme merakım olmadı. Ne düşünüyorsun? Çok yerinde düşün, mantıklı, aklı başında bir insan olduğun için güzel, yerinde bir karar. Tebrik ederim. Aynı şekilde düşünüyorum. Ama finansal piyasalara giriş yaptığımızda herkes şunu şey yapıyordu. Ne kadar çok bilirsem o kadar çok kazanırım. Ne kadar çok konsepti öğrenirsem o kadar şey hakkında fikrim olur. Mesela ilk girdiğim Discord komünitesinde şöyleydi abi. İnsanlar giriyordu. Toplanıyorlardı mesela, şey diyordu. Biri işte atıyorum Fib anlatıyor, tamam mı? Ben de o güne kadar Fib duymamışım. Bana şey diyor mesela işte, Fib'i biliyor musun? Yok, bilmiyorum. <laughs> Fib'i bilmiyor musun ya? <laughs> Nasıl bilmezsin ya Fib'i falan. Böyle aptal aptal geri zekalı insanlarla doluydu yani. <laughs> O yüzden şey kompleksi olmaya başladı ya. Oğlum, her şeyi öğrenmem lazım. Biri bir şey derse. <laughs> Ama böyle salak salak şeyler çok yaşandı ya. Var hala bu kompleks, hala Türk CT'nin %90'ında falan var abi. Mesela Mention'da X'te biri şey yazıyor işte. Kardeşim, burada ben şey görüyorum. Unicorn modelinin altında bir PD array çizdiğim zaman bunun artık kurumsallar tarafından satıcılı bölge olduğunu düşünerek buradan COT raporlarına bakarak bir de FED kararının faizin falan düşmesine bakarak buradan short geleceğini düşünüyorum. O karşıdaki de mal oluyor. Bilmiyor çünkü bu terimleri falan. Şimdi gidiyor X COT'yi araştırıyor. Sonra <laughs> Fed'i araştırıyor. Sonra faizi araştırıyor falan. <laughs> Lan böyle, yemin ederim böyle ya.